Selam millet. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün balya yapımındayız. Massey iki yüz seksen beş balya toplamada, yani sap toplamada buralarda böyle. Bugün yedi Ağustos Cumartesi, son tarladayız. Burası buğday tarlasıydı, makarnalık buğday. Buradan böyle sap topluyor. Bu makinede balya yapıyor. Makinanın şoförü Ahmet abi. Ahmet abi, makine nasıl?
Oğlum gördüğün gibi.
Bir süre sürdürmedi şunu ha.
Ne gör?
He? Buranın sapı biraz daha iyi.
on dönüm yerden arkasından çıkmadı bak.
<laughs> Yarım kaldı le.
Çıkmadı, hiç yok.
Buradan çıkar.
Buranın yolu normalde nereden?
Yolu yok ki buranın.
Nasıl giriyorsun şimdi?
Şuradan sınırdan. Başkasının tarlalarını çiğniyor. Onlar da bizimkini çiğniyor.
He.
Onlar da oradan geçerken baş bizimkini çiğniyor. Buradan geliyor adam, şu arkadaki tarlasına gidecek.
Gir.
Geçiyor. Karşılıklı her şey.
Evet.
Zaten sınırı motorun ortasına getiriyoruz. Bir teker komşudan, bir teker diğer komşudan.
Bir şey olmuyor orada.
Eziyoruz, gidiyoruz, çiğniyoruz yani. Bura böyle.
Adam mobese mobese de takmış.
Ya o normal. Yapacak bir şey yok. Evet, makine burada.
Bekçi kim yapıyor, sen mi yapıyorsun?
Makine burada. seksen yedi otuz Dyna V T sınırsız şanzıman. Gördüğünüz gibi arka Allah ne verirse tüm ot, çör, çöp. Her şey var. Makine burada. He? Görsünler ne olacak, çalışan makine. Temiz oldu muydu çalışmaz. Massey Ferguson yirmi iki yetmiş X D balya makinası. on dekar arpa tarlasına girdi. Hiçbir şey çıkmamış. Gördüğünüz gibi makinenin içinde göstereceğim şimdi size. Bu böyle balya yapıyor. Buradan ağızlarından alıyor. Bilen bilir. Arkalar kırk iki, önler otuz jant. üç yüz beygirlik bir dev. İçini de şöyle göstereyim. iki yüz seksen beş topluyor geliyor. İçi de gördüğünüz gibi süper.
Toz girmesin. Kamerası falan derken ayna şeyler. Şurası standart. Massey Ferguson'larda standart oldu. Şu joystick standart. Makina iki bin yirmi bir model. Ekranı falan derken burada kontroller. Yani bir sürü bir şey var. Arkada makine böyle. Yani bu Farming Simülatör'de oynardık görürdük ama yani cidden de aynısıymış. Önü geniş, kocamanca. Hostes koltuğu kocaman. Yani bizim Erkunt'tan geniş. Zaten hostes koltuğu kadar bizim Erkunt'un normal koltuğu var. Burada hem önde hem arkada şeylerin e, kuyruk mini de, şeyleri açma kapama, hız şeyler falan derken bir sürü bir şey var ya. Hangi birini sayayım? Evet. Daha yeni mazot doldurduk biz buna. altı yüz elli litre depo hacmi var. Kocaman makine. Buradaki saplar biraz daha güzel. İş görür. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. iki yüz seksen beşlik toplayıp geliyor. Şimdi balya yaparken de çekerim inşallah. Önlerde süspansiyon, arkalarda süspansiyon, önü arkası Allah ne verdiyse. Yani internetten girin bakın. Açık söyleyeyim yani ben bu kadar malzemeyi, bu kadar bilgiyi sayamam. Çalışan makine yani yapacak bir şey yok. Arkasında bağlantıları, ekipman. Günlük temizliyorlar zaten. Ama sabah temizliyorlar. Ertesi sabah bir daha. Ama cidden duruş heybetli. Benim boyum bir doksan civarında ve şu an tam boyumun olduğu yerden tutuyorum. Teker tam benim boyum kadar teker var. Şu ön, ön görüntü zaten muhteşem.
Hava serin buz gibi. Yağmur mağmur var mı?
Hava bulandı bu arada. Yağmur gelir inşallah. Balyayı bitirdikten sonra.
Allah hani girdi.
Evet, çalışmaya başlayacak. Müziği kapatırsan Ahmet abi burada. YouTube'da şey olur. Kapat komple ha. Evet, son sürat balya yapacağız inşallah. Kaç? yedi bin dokuz yüz tane balya mı yapmışız?
O bu makine geldi geleli yaptı o.
Ha. Evet.
Az yani.
Tarlaya doğru ilerliyoruz.
Bin devirde mi çalıştırıyorduk Ahmet abi?
Bin de ha.
Bin devir. Ya makine boğuldu. İnan.
O tek seferde çalışmaz zaten.
Ha, dur kalk yaptı.
Ya bu ya beş yüz çalıştırıp
Tam gaz yirmi bir yirmi iki gazda.
yirmi kas.
yirmi gaz. Hadi bismillah. Şu an yirmi kilometre hıza ulaştık. yirmi beş kilometre. Evet, on sekiz kilometre hızlı ile dönüyoruz.
Yağmur yağmadan bitirseydik.
Aynen öyle. Şoför koltuğu çok rahat değil mi Ahmet abi?
Bir buçuk trilyon para veriyorlar. Tabii rahat ol.
iki trilyon olmuştur bu, hatta fazladır.
Allah.
Evet, düşüyordum. Son sürat balya yapıyoruz. Hatta bir, bir tane düştü. Joystick'ten kontrolü var zaten. Yani
İster böyle sür, ister elle ayakla sür. Ne, ne, ne
hiç gerek yok zaten. Bunda fren kullanımı, gaz kullanımı hiçbir şey yok. yirmi kilometre hız ile döndük. Ya ben daha ne diyeyim? Ştar ile dönsem ben devrildiydim yüzde yüz. Erkunt'u saymıyorum, o yıkıldı şimdi.
Sen, sen, senin, senin küçük diyor ya şey, ee, Yiğit.
Erkunt yıkıldıydı. Ne diyor? He?
O bak ya diyor yirmi kilometre süratle dönüyor diyor ya.
O alışık değil ya şey. Sen alıştın artık.
Allah diyor ayağa kalkıyor. Bunda diyor ayağa da kalkılıyormuş diyor.
O boyu kısa ama evet. Bir balya da buraya düşmüş. Balyalar ortalama dört yüz beş yüz kilo ağırlığında. Burada biraz sap kalmış abi. Neyse, olan olmuş.
Gayet güzel. Şöyle kendimi çekeceğim. Şimdi biz burada devriliriz. Şimdi virajlarda, dönüşlerde son sürat döndüğümüz için Allah ne verdiyse şöyle hop. Evet, yıkıldık, yıkılacağız. Tabii Ahmet abimiz bu duruma alışmış. <laughs> Bu hoplamaya, zıplamaya, otuz kilometre hızlarla dönmeye alışmış.
Sıkıntı yok.
Yani Ahmet abimiz Adana Karataşlı. Daha Adana'lardan Yozgat'a balya yapmaya gelmiş. <laughs> Ama cidden yani makine rahat. Yani hızlı dönsek de rahat yani. Evet, arada sarsılıyoruz, olacak. Yani otuz kilometreden bir anda on beş kilometreye düştük. Manevra zaten yok. Yani bu traktöre sahip olanın şöyle bir beş bin dönüm yeri olması lazım.
Ya.
En küçük parçasında iki yüz elli dakar olması lazım. Daha fazla belki de.
Tarla sahibi bu traktörleri almaz kolay kolay. Yani ticari çalışanlar alır.
Aynen öyle, ticari çalışanlar.
Bir bu kadar büyük tek traktör alıp ne yapacak? Bir ay çalışsa bile boş.
Bitti. Ama büyük balya yapanlar, diğer işte sılaj yapanlar.
Ya ticari, ticari çalışan. Mesela adam alıyor, e, senin arazini sürüyor kirayla, benimkini sürüyor, diğerinkini sürüyor.
Aynen.
Yani senin on bin dönüm mülkün olsa dahi o adam elli bin dönüm yer sürüyor sezonda.
Aynen öyle. Şey neydi bir de e, müteahhit işletmeler falan gibisinden ha.
Ya öyle diyeceğim. Evet.
Onlar yapıyor bunu genellikle. Müteahhit işletmeler yaptığından yani bu makineler onlara gider, bunlar bize pek gitmez.
Bir de tesviyeciler çok.
Bunlar da büyük kuvvetli makine. Ama bizim burada tesviye yapacak yer yok, her yer dağ bayır.
Evet, burada yok.
Burası Adana değil yani, yapacak bir şey yok. Burada tesviye, burada ben şu toprağı şuraya yığdım mıydı?
Ya.
Yerin altına iner burası.
Aynen.
Şuradaki toprak kalkar yani, aşağı iner. Toprağın burası, tarlanın burası verimsiz olur, orası verimli olur.
Şu yağmuru geçirmesi gerek.
Az yağıyor yine. Biz hızlı gittiğimizde çok yağıyormuş gibi geliyor. Yine az yağıyor. Evet, şöyle göstereyim. Yine dönüyoruz. Allah. Yani bu, bu traktörler büyük işletme sahiplerine, ticari çalışanlara, bunlara yarar ama bizim gibilere yaramaz. beş yüz dekar, benim beş yüz dekar alanda işletme yapıyorum, tarım yapıyorum.
Ne yapacağım? Köyün hepsini sürsen gerek.
Ya eskiden anlatırlar, Masaris derler, Massey Harris'ler.
Ha. Ya. De, de.
Onlardan e, beş vitesmiş onlar, onlardan tüm köyü sürerlermiş yani beş bin dönüm, altı bin dönüm yer.
Dört vitesi ağır, bir vitesi süratli.
O kadarını bilmem, ben kullanmadım.
<laughs>
Eskiler anlatır, dedelerimiz falan işte.
Dektalar var, mocurlar var. Ne bileyim.
Abimiz biliyor. Austin'ler falan varmış. Bilin ya, anlatırlar.
Aynen.
Ben bilmem, ben görmedim onları. Biz hep ye, benim en...
Ya aramızda iki yaş var ha.
Oo. Traktörle ne?
Senle iki yaş var ha.
Benimle nasıl aramda iki yaş var ya? yirmi yaş var, yirmi.
Ahmet abimiz kırk sekiz yaşında. Kaç yıldır bu işi yapıyordun Ahmet abi?
iki bin sekizden beri bu işi yapıyorum. Ağırlıkla pamuk toplama işi.
Ağırlık pamuk toplama işi iki bin sekiz. iki oradan on iki on üç yıl maşallah. Abimiz profesyonel zaten. Bu işte bir numara.
Artık orasını bilmiyorum. Benden üstleri vardır da.
Ya evet tabii o bilinmez. Herkes bir araya geldi mi diye olur.
Yani.
Burada kamerası falan da var. Arkada balya düşüp düşmedi de gösteriyor.
Yavaş bir anda olur.
Yo yo az ya. Biz çok hızlı gidiyoruz abi. Biz çok hızlı gidiyoruz. Yağmur çok yağıyormuş gibi geliyor. Ciddi söylüyorum.
Ama kapıda ıslatmış ama.
Kabuk ıslandı, o yapacak bir şey yok ama. Yine de daha var.
Bitiririz o zaman.
Bastırsaydı yetiştiremezdik ama bastırmadı. Biz çok hızlıyız. Cidden çok hızlıyız. Steyer'in son hızıyla balya yapıyoruz. Düşünün. Yani Steyer'in son hızı otuz üç kilometre. Biz otuzundan balya yapıyoruz. Ben daha ne söyleyeyim? İki atlayıp bir giriyoruz. İki atlayıp bir giriyoruz. Oradan bir şey bırakmıyoruz. Buradan devam. O değil de dırmıkçıya yetiştik ha. Vallahi dırmıkçıya yetiştik. <laughs> Cidden gerçekten süper. Burada kontroller falan derken hepsi var. Aman Ahmet abi yavaş, gözünü seveyim. Ben alışık değilim bak, korkuyorum.
Hem de kemerli var ya.
Ya hangi emniyet kemerini bağlayacağım ben burada Allah'ını seversen. Zaten koltukta zor duruyorum. <laughs> Emniyet, emniyet kemeri nerede ki bunun?
Arkada.
Bu beni bağlamaz abi. He, bu, bu beni bağlamaz.
Aa,
O neymiş o neymiş?
orada bir iki de
Bir şeye düştük de yani patır kütür etti yani, koca Massey Ferguson üç yüz beygirlik Massey Ferguson sarsıldı. Daha ne söyleyeyim? Burada ne olmuş ki?
şey hayvan delmiştir yüzde yüz ya.
Benim vardı tarlanın birinde. Tilki deliyor ben kapatıyorum. Tilki deliyor ben kapatıyorum. En son sınırdan delmiş.
Ya şey yapmış. Teker çamur attı.
Teker çamurlamaya başlıyor evet. Yağdı, sıkıştırdı. Ama biz bitiririz. Yağmur sıkıştırmaya biz bitiririz.
Durdu sanki yağmur ya. Ama
Şu an ne oldu? İp mi bitti?
sigorta geçti.
Evet. Stop yüz yedi. Shooter file.
Sigorta geçti.
Nasıl olacak?
Hayır.
Paydos mu? Sigorta kesince ne oldu?
Yaş geldi.
Yaş gelince sigorta mı kesiyor? Evet, başımıza bir bu gelmemişti. Bu da geldi.
O yaş geldi. Ne yapsın makine?
Ee, sigortanın değişmesi kolay mı?
Olay da yaş yemez.
Durdu mu yağmur?
Bir bakayım, bilmiyorum ki.
Yağmıyor.
Yalandan yağıyor ama ısladır adamı. Çok beklersek ısladır.
Islatma bir şey değil de. Toplasam mı toplamasam mı? Yaş olsun. O balya götürmez çıkmaz ki.
Evet, bir sigorta kesme olayı başımıza geldi.
Şeye bakak bak.
He? İnip bakacağız mı?
Sapa bir bakayım ben.
Tabii. Ben orada tamir edeceğiz sandım. Ben orada durduğumuzda tamir edeceğiz sandım. Evet, sigort, bir sigorta başımıza gelmeliydi, o da geldi. Son tarlada video çekeyim dedim. Tam yağmur da sıkıştırmadı aslında ama yani sigorta kesti. Lastik ölçüleri yirmi iki buçuk. Kamyon lastiği gibi bir şey. Evet millet, başımıza böyle bir olay geldi. Burada bin yazıyor. Ha, kendi de bin yazıyorum. Zaten bin devirde çalıştırmamız gerekiyor. Zaten traktör kuvvetli. Neyle çalıştırsan çalıştır. Cidden çok hızlı balya yapıyor. İş götürür ama yani öyle bir yağmur da yağmadı. Bakın şöyle göstereyim. Öf. Toz geldi. Ama sigorta kesti. Sigortanın olayı nedir bilmiyorum. Böyle bir makineye binişimde zaten ikinci kez. Ondan önce bir New Holland e, T yetmiş yetmişe binmiştim. Yanlış olmasın, yetmiş yetmişti. Yani yetmiş yetmiş miydi? yetmiş otuz muydu? Ya bir sürü modeli var. New Holland'a binmiştim. Bu da bir, ikincisi de bu. Cidden değişik bir makine. Hafiften de ıslatmıyor ama öldürmüyor ama güldürmüyor da Ahmet abi. Sigorta ne? Nasıl oluyor bunun sigortası? Hadi bakalım, sigorta tamir işine başlayacağız. Evet. Balyacılığa giriş adım bir. Sigorta dediğin nedir?
Çelik vida. Çelik vida.
Çelik vida.
He.
He. Evet. Bilmediğimden. Daha doğrusu böyle bir şeyle uğraşmadığımızdan. Evet, burayı açıyoruz kapağı. Üf. Evet. İpleri yandaymış burada. Bobinler tüm burada sarılı. Evet, sigorta nereye kesti abi? Işık tutuyor mu?
O çarkın arkasında bir vida mı var?
Güzel oldu.
Ha, kesilen vida mı o?
He.
Evet, sigorta buraya takılıyor. Ha, çarkı döndüren sigorta olayı bu mu abi?
Ee, oldu.
Ha, basit bir şeymiş. Tamam.
Ben şuradan hareket ettireyim, sen orayı
Nasıl, elinden oradan mı döndüreceksin?
iki saniye bekle.
Hadi bakalım. Evet, balyacılık yapacağız. Şöyle bu civata bunun sigortasıymış. Bunu gideceğiz. Yani koca makinenin kaderi küçücük bir çelik civatada. Yani böyle de olmaz. Massey. <laughs> Harbiden abi bu niye böyle?
Geçmiyor değil mi?
Yok, yok abi geçmiyor.
Bırak. Bir daha al oradan.
He?
Bir daha çek.
Çektim. Deneyim mi? Civatayı kesince şu çark mı kırak mı ney burada böyle acayip bir şey anlamadım ama yani işin içinde bulunursam öğrenirim. Bu küçük civata bu çarkı oradan zinciri balyayı komple çeviren zımbırtı. Öyle söyleyeyim. Yani şu an çözemedim.
Niye öyle söylüyorsun?
Nerede ki abi bu tam? Yani o başkası bağırıyor, başkası bize değil. Elinden dönmez mi bu? Aha, arkasından bir şey düştü. Evet abi, balyacılıkta bir şey öğrendim şu an. Civatayı mı istiyorsun? Yok. Çarkı döndüreceğim. Abi deliğe baksak ya buradan karşılıyor mu?
Deliği görüyor musun?
Bir ben bakayım mı? Delik benim işim, ben bulurum. Niye?
Allah'ını çek.
Dur abi. Ha yok, delik yok burada. Çektim, bir şey yok. Kapat. Abi geçti. Bir tur daha çevir abi. Kapat. Kaçırttın. Kaçtı kaçtı. Bir tur daha.
Bir şey yapmıyor, hareket vermiyor.
Ahmet abi ben kapat dediğimde bir kapat da.
Öyle olmuyor. Kendi rahat dönmesi lazım.
Niye?
Bir daha yapacağım. Kendi rahat nasıl dönecek ki? Dönmez bu abi. İçinde bir dünya şey var. Anahtar da burada düştü zaten.
Şunun tersine ver, onun vidasını da ver. O ıslatacak bizi olmaz.
Civata mı? Heh.
Öldü bu iş. Bırak.
Bir daha çevirek, bir daha.
Olmaz olmaz.
Geldi mi? Abo geldi yağmur. Geldi yağmur. Yağmur geldi abi. Neyse millet, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Civata kesti bu burada.
He.
Yani iyi ki bir video çekek dedik abi. Abi şurayı kapatmadın.
O
Kalsın, kocaman volan var. Abi beni arabaya kadar bırak. Geldi. Geldi yağmur geldi. Ta Mayıs'tan bu yana yağmıyordu, Ağustos oldu. Sür gidek abi. Massey Ferguson diyor, kocaman buraya etiket koymuş. Aha bozuldu. Ha koltuk mu? Evet millet. Balya yapma işlemimiz yarıda kaldı. Tarlamız yarıda kaldı.
O niye bekliyor orada?
Telefonda konuşuyor herhalde, ne bileyim, bilmiyorum. Ya gözü görmüyor. O dedi anahtar koyduydun değil mi? O şeyi, yıldızı. Ha koydun koydun.
Aldı mı?
Tamam aldın aldın doğru.
Oo iyi yağıyor.
Sonra nasıl bastırdı ya?
Ben dedim ki
İhtiyaç, ihtiyacımız vardı ya aslında ama tarlayı bitirseydik keşke.
ne oldu, niye gelmiyor onu anlamıyorum.
Bilmiyorum, arasan mı?
E gözü görüyor ya benim çıktığımı.
Mo
Hadi.
Evet hava iyice kapandı. Şuradan geç abi, beni de sal oraya. Ben de arabama bineyim gideyim. Evet makine bozuldu. Daha doğrusu sen sigorta ya sigorta kesti işte.
Bozulmadı lan. Ha.
Daha dur diyorum işte, balyacılığa giriş adım bir diyorum.
Ha, başlayacağım.
Ha, başlangıç bu. Bir şey öğrendik. Evet benim araba orada. Neydi? Bunu öğrendik Ahmet abi. İnşallah ileride de görüşürüz.
İnşallah.
Bunu buradan geç abi. Allah hayırlısını versin. Zaten numaralarımız var. Var mı isteyen dileyen?
Canın sağlığı, kendine iyi bak.
Bundan sonra burayı yaparsınız.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol abi. Tanıştığıma da memnun oldum.
Sağ ol, hadi görüşürüz.
Arkadaşlara bir selam söyle.
Aleykümselam.
Hadi. Dikkat et. Evet millet. Gördüğünüz gibi makine burada. Açtı. Aha gazlıyor. Emniyeti emniyeti bir sürü bir şey var. Ya bozulma değil de sigorta kesti. Basit bir şey aslında ama denk getiremedik civatasını. Evet gidelim. Videonun burada sonuna geldik artık. Yani kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.